Kosova Muharebesi bin üç yüz seksen dokuz, Osmanlı'nın en büyük savaşlarından biri. Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı tarihinin en büyük savaşlarından biri olan Kosova Muharebesi'ni konuşacağız. bin üç yüz seksen dokuz yılında Osmanlı Devleti ve Sırp Krallığı arasında gerçekleşen bu savaş sadece Balkanların değil, Avrupa'nın kaderini de değiştirdi. Peki bu savaşta neler oldu? Osmanlı nasıl galip geldi? Sultan Murat nasıl şehit oldu? Tüm detaylarıyla anlatıyorum. Hadi başlayalım. Kosova Muharebesi'nin sebepleri on dördüncü yüzyılın sonlarında Osmanlı Devleti Balkanlarda hızla ilerliyordu. Osmanlı'nın fetihleri özellikle Sırp Prens Lazar ve onun müttefikleri için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Lazar, Macarlar, Hırvatlar, Arnavutlar ve Bosnalılar ile birleşerek Osmanlı'ya karşı büyük bir ordu topladı. Osmanlı'nın amacı ise Balkanları tamamen kontrol altına almak ve Avrupa'ya doğru ilerlemekti. İki büyük ordu on beş Haziran bin üç yüz seksen dokuzda Kosova Ovası'nda karşı karşıya geldi. Savaşın seyri. Kim üstündü? Savaşın başında Sırp ordusu daha güçlüydü. Ağır zırhlı şövalyeleri ve Balkanlı müttefikleri vardı. Osmanlı ordusu ise hafif süvariler ve okçularıyla hızlı manevralar yapıyordu. Osmanlıların en büyük avantajı Timurtaş Paşa ve Evrenos Bey gibi tecrübeli komutanlarıydı. Osmanlı süvarileri Sırp ordusunun yanlarını kuşatarak büyük bir üstünlük sağladı. Başkomutan Yıldırım Bayezid'in ani saldırıları savaşın kaderini değiştirdi. Sultan Murad'ın şehit edilmesi. Savaş Osmanlı'nın üstünlüğüyle devam ederken tarihin en trajik olaylarından biri yaşandı. Sırp askeri Miloš Obilić Osmanlı kampına sızarak Sultan Murad'ın çadırına girdi ve onu hançerleyerek şehit etti. Ancak Osmanlı ordusu paniklemedi. Tahta anında Yıldırım Bayezid geçti ve savaş Osmanlı zaferiyle sonuçlandı. Kosova Muharebesi'nin sonuçları. Osmanlı Devleti Balkanlardaki hakimiyetini güçlendirdi. Sırp Krallığı büyük bir darbe aldı ve Osmanlı'ya bağımlı hale geldi. Yıldırım Bayezid tahta geçti ve Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişi hızlandı. Bu savaş Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı olmasını sağladı.
Kosova Muharebesi, Osmanlı'nın Avrupa'daki en büyük adımlarından biri oldu. Eğer Sultan Murad şehit edilmeseydi, Osmanlı daha hızlı mı ilerlerdi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Eğer Osmanlı savaşlarını anlatmaya devam etmemi istiyorsanız, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtiniz. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kosova Muharebesi bin üç yüz seksen dokuz. Osmanlı ve Sırplar arasındaki büyük savaş. Sizce Osmanlı bu savaşı kazanmasaydı ne olurdu? Yorumlarda tartışalım.